Merhaba arkadaşlar, bugün evdeyim. Gördüğünüz gibi, yani aslında siz bunu görmüyorsunuz ama burası benim evim yani. Bu hafta çok yoğun bir hafta geçirdim yani sosyal medya açısından çok tartışmalı konuları galiba ele aldım. Instagram, YouTube ve TikTok'a koydum bu videoları. Short'ta görebilirsiniz YouTube'da ya da Instagram'dan hala abone değilseniz Instagram sayfama da abone olabilirsiniz. Şu an seçime yaklaşıyoruz. on gün kaldı ve ben de gurbetçi olduğum için gurbetçilerin oy hakkı olmalı mı diye bir video yayınladım. Dikkatimi bir şey çekmişti geçen hafta. Birisi gitmiş oy pusulasına Sinan Oğan, Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce'nin fotoğrafının üzerine soğan, patates ve salatalık koymuş. Recep Tayyip Erdoğan'a evet'e oy vermiş. Bu arkadaşın yaptığı bence o da bir mizah. Güldüm yani o fotoğrafı görünce. Gündem de oldu. Yani adam o fotoğrafı öyle yükleyen insanları bir ya güldürdü ya kızdırdı. Sonuç olarak gündem oldu ve istediğine ulaştı. Yani ben de mesela tanımadığım halde gördüm ve videomda onu ele aldım. Benim bu konuda aslında eleştirdiğim şu, dikkatimi bu çekti seçimlerde. Bu her taraf için geçerli. AK Parti otobüsleri, C H P otobüsleri, sana söz baharlar gelecek otobüslerini süsleyerek, mehter marşlarıyla oy verenleri falan eleştiriyorum yani. Seçim kuyrukları resmen Dünya Kupası havasında yani. Dünya Kupası'nda hep şu dikkatimi çekiyor. Herkes kendi bayrağıyla geziyor. Seçimde de bu böyle oldu. Herkes kendi bayrağıyla seçime gidiyor. Yani oy Essen'deydim e, pazar günü mesela Essen'e gittim. Essen'de bizim interaktif şovumuz vardı. Seçim kuyruğu gördük. İnanılmazdı. Yani böyle bir kalabalık hayatımda görmedim. Yani full ama full arabalar park edemiyor. Yani bu bir yandan iyi. Sonuçta insanların oy kullanma isteği güzel bir şey. Yani Almanya'da mesela oy kullan diye kampanyalar oluyor. Yani oyunu kullan, işte oy vermezsen fikrin olmaz falan filan. Sonuçta insanların oy kullanma isteği güzel bir şey. Ve bana soracak olursanız gurbetçiler oy kullansın mı? Bence gurbetçiler oy kullanabilir. Yani ben Alman vatandaşıyım ama sonuçta Türk vatandaşı olanlar, T C kimliği olan insanların oy kullanmasında ben hiçbir sıkıntı görmüyorum. Çünkü bu dünyada böyle. Yani Amerikan vatandaşı olan Almanya'da yaşıyorsa da Amerikan konsolosluğuna gidip Amerika için oy verebiliyor. Türkiye'de olmasında bence hiçbir sıkıntı yoktu. Türkiye'dekilerini de anlıyorum. İşte niye bizim kaderimizi belirliyorlar falan filan ama şöyle düşünün. Burada doğup büyüyen, burada yaşayan bir Türk vatandaşının Almanya'da oy hakkı yok. E Türkiye'de de bence oy hakkı olsun. Bu konu tartışmaya açık. Almanya'dan mesela yüzde altmış, yüzde yetmiş oylar AK Parti'ye gittiği için diğer partiyi sevenler, diğer partiyi destekleyenler gurbetçilerin oy hakkı olmasın diyorlar. Ve bunların birçoğu da oy kullanmaya yine de gidiyorlar. Çelişkili bir şeyler var. Yani bir paradoks. Paradoksu da ilk kez kullandığım bir videoda burada alkışlamak istiyorum kendimi. Bugün bir tane video yayınladım arkadaşlar. Bu videomda bir tane kadın röportajda biz eskiden dedi yirmi beş sene önce dedi işte doktorlar dedi e, bulamıyorduk dedi. Bize bağırıyorlardı dedi. Şimdi dedi işte doktor dövüyoruz dedi yani. Yani çok kötü açıkladı kendisini. Ben de bunun bir videosunu yaptım. Daha bugün yaptım. Yani siz yarın izleyeceksiniz bu videoyu. Ben dün yani siz bu videoyu şimdi cuma izleyeceksiniz. Perşembe yayınladım videoyu. Bu videoda bu doktorları dövüyoruz videosunda. Şimdi birçoğu tabii kadına işte ya ayıp ettin böyle konuşulur mu şöyle böyle. Kadınlık koruyanlar ise şimdi hükümeti desteklediği için o kişi abartarak destekliyor yani. yirmi beş sene önce bir tane doktor ona bağırmış da bugün o yüzden doktor dövüyorlarmış da işte çok saçma sapan.
Bir yirmi beş sene önce hatırlamazsınız siz. Doktor beni azarladı. Hadi dedi, yürü dedi, git fakültede uğraş dedi.
Böyle bir muamele görüyorduk. Şu an biz doktor dövüyoruz. Şu an doktorları beğenmiyoruz, doktor dövüyoruz.
Bundan yirmi beş sene önce ben doktor olarak çalışırken biz hasta beğenmiyorduk.
Çalışırken
Mesela bana yok başım ağrıyor, yok ben halsizim diyenlere bağırıyordum. Ben bunun için mi okudum diyordum. Şöyle güzel bir kalp masajı, kalp ameliyatı olsa yaparım. Ama baş ağrısı için gelenlere git fakültede uğraş diyordum.
fakültede uğraş dedi.
Ama şimdi her yer doktor kaynıyor. Bir hasta geldi, başım ağrıyor dedi. Dedim stresten geliyor. Baktım beni tokatladı. Dedim sen bana niye vurdun? Beğenmedim seni.
Şu an doktorları beğenmiyoruz, doktor dövüyoruz.
Eskiden doktor bulamıyorlarken iyiydik ama. Ben de Almanya'ya göç ettim. Ama buranın belediye başkanı çok iyi ha. Buraya yirmi beş sene önce tatile gelmiştim. Hiç kimsenin cebinde akıllı telefon yoktu. Şimdi herkesin cebinde akıllı telefon var ha. Süper çalışıyorlar. Şimdi Suriyeli konusuna gireceğim arkadaşlar. Suriyeli. Geçen hafta videomda bir şey yanlış anlaşıldı. Öncelikle Ümit Özdağ Kürt sen teröristsin dedi dedim. Orada ben yanlış konuşmuşum. Hatta sonra çıkardım orayı. O an gaza gelmiş söylemişim ve kesimde de bu, bunun farkına varmamışım. Özür dilerim. Bir tane yorum vardı çok komikti ya. Ona çok güldüm işte. Yani bunun için mi sence Ümit Özdağ'ı sevmiyorum? Çok ilginç bir yorumdu. Türkiye'de tabii Suriyeliler çok ve bu Türkiye'de yaşayan arkadaşlar yani sizleri rahatsız ediyor. Ancak bence burada sorun şöyle. Suriyeliler Türkiye'ye akın akın geldiler. Ama ben Türkiye'deki Suriyelileri çok iyi anlatamam. Sadece duyduklarımı anlatabilirim. Ben ama Almanya'daki Suriyelileri biraz anlatabilirim. Özellikle benim yaşadıklarımı anlatabilirim. Almanya'ya da aşırı Suriyeliler geldi. Az gelmedi. Çok Suriyeli geldi. Almanya'da ırkçılar da çok var. Bu mültecilere karşı işte saldırı düzenleyenler, yollarda yürüyüş yapanlar, hakaret edenler Almanya'da da çok var. Ama Almanya'da şu var. Mesela Almanya'da devlet, tabii bunun kötü örnekleri de vardır ama ben gördüğümü anlatan mesela. Ben, e, çalışan arkadaşlar var. Suriyeli işte mülteciler. Onlar işe başlayınca benim oraya Job Center yani iş kur beni özellikle arıyor işte. Nasıl yaptı, iyi çalıştı mı, böyle miydi, şöyle miydi ve onlarla birebir irtibata geçiyorlar. Bunu çok yaşadım ben. Birçok mülteciyle beraber çalıştım. Çok da iyi anlaştım ben. Yani birkaçıyla iyi, birkaçıyla kötü. Job Center bayağı ilgileniyor onlarla ki onlarla sohbet de ediyorum işte. Ev bulmalarına yardım ediyor, şuna yardım ediyor, buna yardım ediyor. Hemen hemen her mültecinin burada bir tane ona bakan birisi var. Bence Türkiye'de bak bence diyorum yanlış anlamayın öyle değilse yazın. Bence Türkiye'de sorun bu. Türkiye'de akın akın geldiler. Kimin nerede kaldığını, kim nerede olduğunu devlet açık açık bilmiyor. Sorun burada. İşte her şeyin fazlası zarardır ya. Almanya sonuçta belli bir sosyal devlet. Almanya'nın ekonomik durumu çok, yani Almanya'nın ekonomik durumu iyi. Yani insanlar burada güllük gülistanlık değil ama kötü, çok da kötü durumda değil. Ama Türkiye'nin zaten ekonomik sıkıntıları varken bir de çok fazla mülteci gelince o da üstüne geldiği için daha kötü bir durumda. O yüzden benim demek istediğim şu. Sizi anlıyorum arkadaşlar. Yani sizin eleştirilerinizi anlıyorum. Sizin burada sizin durumunuzu Anlıyorum açıkçası. Ama yine de ırk üzerinden siyaset yapılmasını ben açıkçası sevmiyorum. Yani aslında bunu anlatmak istedim geçen hafta. Benim iş yerimde çalışan bir arkadaş var. Ve bu Eintracht Frankfurt'u tutuyor işte. Başka birisiyle konuşurken Eintracht Frankfurt durumu şöyle kötü, yedi maçtır kazanamıyorlar. Ben de böyle kulak misafiri oldum. Sonra dedim ki ben dedim yanlış mı yoksa Eintracht Frankfurt geçen sene Avrupa Ligi'ni kazanmadı mı dedim. Kazandı dedi. Eintracht Frankfurt şu an dedim Avrupa Ligi'nde yarı finalde değil mi dedim. Yarı finalde dedi. Dedim sen niye eleştiriyorsun ya dedim. Bizim Galatasaray yirmi sene önce bir UEFA kupasını kazandı. Hala onu anlatıyor dedim. Eintracht Frankfurt geçen sene kazanmış, sen yerin dibine vuruyorsun dedim. Ya işte bilmem ne şöyle böyle falan dedi. Sonra dedim ki işte bu yüzden Almanya futbolu çok daha ileride ve biz Türk futbolu olarak gerçekten çok daha gerideyiz. Adamların seviyesi ta Himalaya dağlarında. Ha bununki biraz abartılı oldu doğru ama kazanılmış kupaya geçmiş diye bakıyorlar. Yani hep başarı istiyorlar. Bizimkilerde sıkıntı geçmişteki başarılarla övünmeye övünüyorlar yani. İnanılmaz bir örnek, bunu kesinlikle anlatmam lazımdı. Bana çok yorum yazanlar oldu Instagram'da. Ben de bu açıklama yapmam lazım. Belki insanların ilgisini çeker. İşte bana sen tarafsız olduğunu söylüyorsun yazıyorlar. Ama hep bir tarafı eleştirdiğini söylüyorlar. Arkadaşlar ben hiçbir zaman tarafsız olduğumu söylemedim. Ben tarafsız değilim. Ama ben bir partiyi tutmuyorum. Ben AK Parti'yi eleştiriyorum. C H P'yi de zaman zaman eleştiriyorum. Bana siyaset yapma yazan arkadaşlar var. Bana siyaset yapma demek bence zaten siyaset yapmaktır. Senin beni izlememe gibi bir opsiyonun var. Ben başka biri beğenmeyecek diye video çekmeyi bırakmayacağım. Siyaset yapma. Benim hobim bu ya. Ben zaman zaman evlilik videoları yapıyorum. Ben zaman zaman futbolla ilgili videolar yapıyorum. Ve zaman zaman siyasi mizah yapıyorum. Bu benim sevdiğim bir şey. Ben sana şu an beni izleyen kişi şu anki işini bırak başka işe git desem mantıklı olur mu? Olmaz. Çünkü sen çünkü senin bir bildiğin var ki o işini yapıyorsun. İki taraftan da kendilerinin hoşuna gitmediği için siyaset yapma diyorlar. Yani fikrim kendilerinin hoşuna gitmediği için siyaset yapma diyorlar. Eğer kendi tarafından olsam gülecekler. Ya ilginç, gerçekten çok ilginç. Neyse arkadaşlar, bugünkü YouTube videomun da sonuna geldik. Bir diğer YouTube videosuna görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.